Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız 2009 model Honda Accord 2.0 motora sahip. Araçta geç çalışma sorunu var. Geç çalışma sorunundan nazaran subap ayarı işlemi için külbütör kapağı sökülmüştür. Aracı şu şekilde up işareti eksantrik kasnağında yukarı bakacak. Her iki tarafta ok işaretleri var. Bu aracın sentede olduğunu ifade eder. Ondan sonra birinci subap, üçüncü subap, dördüncü subap ve ikinci subap olarak subap ayarı işlemini başlatacağız. Evet arkadaşlar, sendil çakısı yardımıyla şimdi subap ayar işlemini başlatacağız. Şurada görmüş olduğunuz subap piyonu ve subap yaylarının arasına şu sentil çakısı rahat şekilde girmesi lazım. Şu an görmüş olduğunuz şekilde aşırı derecede sıkı görüyorsunuz. Şimdi bu ayarı güzel bir şekilde ayarlayacağız. Şu şekilde ayar cıvatasını gevşeterek görmüş olduğunuz tatlı boşluk şeklinde, aynı zamanda sibop'u da tatlı sıkı şekilde ayarlayarak bu silindiri bitirmiş olacağız. Birinci silindirimizin subap ayar işlemini bitirdik. Daha sonradan tekrardan üçüncü silindiri subap ayar işlemi başlatacağız. Aynı şekilde eksantrikteki açı şu an 3 numaralı silindiri göstermekte. Aynı zamanda egzoz başlangıcı emme bitiş şeklinde birinci silindiri. O şekilde de senteyi görebilirsiniz. Şu anki işlemimizde 3. silindir egzoz subapları ve emme subaplarını yapacağız. 3. silindirimizin subap ayar işlemi bitmiş bulunmakta. Şimdi 4. silindirimizin subap ayarı için aracı tekrardan senteye alıyoruz.
Evet, aracımızı senteye aldık. Bir tık daha geldi mi tamamen sentede olacak. Tamamdır. Şu an aracımız 4. silindir için hazır. Şu şekilde. Evet, son silindirimizin şu an sentesini yerine aldık. Egzoz ve emme subapları ayarlandıktan sonra aracımızın külbütör kapağını kapatıyoruz. Daha sonradan buji kontrollerini yapıyoruz. Aracı benzinle çalıştırarak belirli bir kilometrede, yani 250-300 kilometre minimum benzinle kullanılması gerekiyor. Benzinle kullanıldıktan sonra LPG sistemine kalibrasyon, aynı zamanda LPG filtresi değiştirilerek aracın bütün sorunları çözülmüş oluyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.